Evet sayın seyirciler, şu anda Uğurlu Sağlık Ocağı'na yeni adanan
Anlaştık mı? Yani sabahleyin bol sabunlu suyla yüzünüzü yıkamayı kesinlikle ihmal etmiyorsunuz.
doktorumuz Ahmet Güneş.
Sabah, öğle, akşam. Tamam mı? Çünkü dediğim gibi bu şeylerin içerisinde gözenekler var.
Ahmet Uğur Aygüneş mi? Aygüneş Bey'in makam odasındayız.
O gözenekler kapandığı zaman işte bu hale geliyor. Tamam mı? Çıkamayınca bu sefer deride kabarma yapıyor. Onun için sabah, öğle, akşam bol sabunlu suyla yıkayacaksınız. Tamam mı çocuklar? Hadi in bakayım.
Doktorum hoş geldiniz, kolay gelsin.
Hoş bulduk abi, sağ ol. Senin bu habercilik özelliğin var ya, öldürüyor beni ya.
Doktorum nasıl, memnun musunuz sağlık ocağından?
Çok şükür.
Hasta ne kadar çok oluyor mu hastanız?
Normal. Normal düzeyde. Bizi çok yoracak düzeyde değil.
Değil. Ortalama?
Ortalama şu an 20-25'e civarında hastamız var.
Daha çay mevsimi başlamadı doktorum. Çay mevsimi başlasın.
O zaman zaten 50'lerde geziyoruz.
O zaman millet bakıma girecek o zaman.
50'lerde geziyoruz. Evet çocuklar, gelin bakayım.
Bu arada sağlık
Geçmiş olsun.
Kenan abi lütfen sakın.
Ayda çek sen de
Kenan abi lütfen.
ocağının demirbaşlarından Ayla Hanım ve Rukiye Hanım.
Lütfen. Kenan abi.
Kenan abi.
Bu arada Rukiye Hanım'ın bir sidemi varmış. Neymiş sidem?
Hepsi müdürü çok abi servetten dayak vereceğiz. <laughs> İflas çekeyim direkt. <laughs> Orayı ben silsene Kenan abi kabul etmiyorum. <laughs>
Söylesene kız.
Demiyorum.
Derdini söyleme akşam kapıya döktü bizi.
<laughs> Orayı sileme. Demin dedim sayayım. <laughs>